Selamlar, birbirinden kolay, lezzetli, yöresel ağırlıklı pastalar, börekler, tatlılar, soslar, sayısız yüzlerce tariflerimi bulabileceğiniz kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Ben NurGüL. Bugün sizler için hazırladığım tarifim gördüğünüz gibi yumuşacık sulu sulu sodalı köfte tarifi. Bu zamana kadar yaptığınız, yediğiniz bütün köfte tarifleri artık tarihte kaldı arkadaşlar. Artık bu tarifimle nefis bir köfte yiyeceksiniz, emin olun. Sodalı köfte tarifim için gerekli olan malzemeler: beş yüz gram dana kıyması kullandım. Döş etinden kullanın arkadaşlar kıymayı. Bir tane büyük soğan, bir çay bardağı soda, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir avuç galeta unu, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, kırmızı toz biber, kimyon, pul biber. Servis için yanına domates ve biber, somun ekmeği, tercihen yanına pilav da yapabilirsiniz. Yazılı tarifimi arkadaşlar infobox'a bırakıyorum. Yazılı tarifi isteyenler infobox'taki tarif linkime tıklayarak yazılı tarifime ulaşabilirsiniz. Yumuşacık sodalı köfte tarifimizin yapılışı. Derin bir kabımızın içerisine kıymamızı alalım. Soğanı rendeleyelim. Tüm baharatları ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da ilave edip üzerine bir çay bardak sodayı dökelim. Bir avuç da galeta ununu ilave edip harcımızı güzelce yoğuralım. Özleşene kadar bir beş on dakika arası yoğuralım arkadaşlar. Yoğurduktan sonra yaklaşık yarım saat veya bir saat arası buzdolabında dinlendirirseniz köftemiz daha da bir güzel olacaktır. Bu şekilde köftemiz toparlanacaktır. Yoğurdukça toparlanıyor ve özleşiyor. Özleşen köftemizi elimizi ıslatarak şekiller verelim.
Köfteyi yoğurup şekiller verdikten sonra ben bu şekilde bir yaklaşık yarım saat kadar dinlenmeye bıraktım. Pişirme işlemini sileks tavada yaptım. Normal teflon tavada da kızartabilirsiniz. Hiçbir yağ koymadan önceden sileks tavayı ısıttım. Ve ısınmış tavada köftelerimi iki taraflı kızarttım. En son yüksek ayarda kızartıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir yağ eklemeden kendi yağında köftelerimiz güzelce kızarıyor. Kızaran köftelerimizi servis tabağına alalım ve diğer köftelerimizi aynı şekilde kızartalım. Bu esnada küçük böyle somun ekmeğini ortadan bölelim ve tavamızda ısıtalım. Köfteden artan yağlarla ekmeğimizi daha bir lezzetli yapalım. Artık köftelerimiz piştiler. Nefis oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sulu sulu, yumuşacık ve müthiş lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Artık bundan sonra favori köfte tarifiniz bu olacaktır. Kesinlikle dağılma olmuyor. İçine yumurta kullanmadık. Yani gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yanına mercimekli bulgur pilavı yaptım. Mercimekli bulgur pilavının tarifini de diğer videomda bulabilirsiniz.
Tavamıza biber ve domatesleri de aynı şekilde kızartalım ve ekmek arası köftesi yapalım. Ev yapımı ekmek arası köftemiz de artık hazırdır. Burada tekrar sizlere göstermek istiyorum yumuşaklığını ve içinin suyunu. Bu kesinlikle yağ değil arkadaşlar. İçinin suyu oluyor. Sodanın verdiği yumuşaklık. Daha önceden de sizlerle e, lokanta usulü mercimek çorbası paylaşmıştım. Ve fasulye piyazı tarifimi paylaşmıştım arkadaşlar. O zaman da bu köfte tarifimi yapmıştım ama sizlerle YouTube kanalımda paylaşmamıştım. Instagram hesabımda ve Facebook sayfamda bu tarifimi paylaşmıştım. Bugün tekrardan yapıp sizlere de bu tarifimi vermek istedim sesli olarak anlatarak. Lokanta usulü mercimek çorbası tarifimi, fasulye piyazı tarifimi, mercimekli bulgur pilavı tarifimi infobox'a açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Tariflerimi iyiye tıklayarak da videolu tariflerimi izleyebilirsiniz. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Bugünlük bu kadardı. Bu tarifimi izleyen, beğenen, yorum atan, emeğe destek veren herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olarak da bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Instagram ve Facebook sayfamdan beni Nurmutfagi NurGüL olarak da takip ederseniz sevinirim. Bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.